Şimdi değerli arkadaşlar, ben bugüne kadarki videolarım ve üretimlerimden bir derleme yaparak kısa bir özet geçmek istiyorum. Bu bizim yerli ırklarımız, yerli melezlerimiz, bunların etçi ırklarla melezlenmesiyle ilgili çok net, kısa ve çok faydalı bir video bırakmak istiyorum buraya. Hem verimlilik hem de dayanıklılık açısından büyük avantajlar sağlar bu melezlemeler bizlere. En önemli faydaları et verimini artırır. Etçi ırklardan gelen genetikle daha fazla karkas ağırlığı ve daha kaliteli et elde edebiliriz. Bunu hepimiz gördük. İşte bir sürü arkadaşımız var bu işi yapan. Onlardan da görmüşsünüzdür. Hayvanlarda dayanıklılık korunur. Yerli ırkların zorlu iklim ve arazi koşullarına uyum yeteneği melez yavrulara da geçer ve bu genetik olarak aktarılır birbirine. Özellikle dişilerde o yerli melezlerin anaçlıkları korunur. Yemden daha iyi yararlanır. Melez hayvanlar daha az yemle daha fazla kilolar alabilir. Bunu da gördük, deneyimledik. Sizler de şahit olmuşsunuzdur. Bir sürü arkadaşımız bu şekilde yaptı. Buzağlardaki gelişim çok hızlı oluyor orijinale göre, saf ırka göre daha hızlı büyüyor. Kesim yaşına daha erken ulaşıyor. Bir de pazardaki değeri de gerçekten yüksek oluyor. Yani melez hayvanlar görünüm ve et kalitesiyle piyasada daha çok talep görüyor. Ben bu zamana kadar hep işte buzağlarımı gerçekten güzel fiyatlara sattım. Yani 6 aylık, 5 aylık, 8 aylık buzağlarımı o dönemin şartlarına göre çok çok iyi fiyatlara sattım. Görünüm itibariyle de zaten çok albenisi oluyor hayvanların. Güçlü oluyorlar, dayanıklı oluyorlar ve bir sürü genetik özelliği de taşıyorlar. Bir de adaptasyon gücü yükseliyor hayvanların. Melez hayvanlar bölge şartlarına karşı daha dayanıklı, daha az hasta oluyor. Doğru düzgün hastalıkla karşılaşmıyorsunuz. Bir de bu strese karşı bağışıklılık da bayağı güçlü oluyor yani. Benim deneyimim, gözlemim bu yönde. Üzerine basa basa neden yerli melez sığırlarla etçi ırklar melezlemesi dememizin sebebi, yerli ırklar, yerli melezler çok dayanıklı, hastalığa karşı çok dirençli. Bunu deneyimleyerek gördüm. Veteriner hekimlerimiz de bundan bahsetmiştir. Etçi ırklarsa et verimi yüksek, hızlı gelişen hayvanlardır. Bu iki genetik gücün birleştiğini düşünün. Hem verimli hem sağlam bir yavru, hayvan ortaya çıkmış olur. Melez buzağlar daha hızlı kilo alıyor, daha iri ve kaslı olur.
Yerli genler sayesinde bölge şartlarına daha kolay uyum sağlar. Doğumlar kolay geçiyor, yem verimli kullanılıyor ve en önemlisi sürüde hem et verimi artıyor hem masraf azalıyor. Yani hayvancılıkta bu melezleme yöntemi en akıllıca, en kazançlı hayvancılık modelidir bence. Unutmamak gerekiyor. Matematiksel olarak dayanıklılık yerli ırktan, dayanıklılık ve direnç yerli ırktan, yüksek annelik içgüdüsü, buna istinaden artı, etçi ırklar, et verimi ve gelişim hızı yüksek, eşittir Kârlı, dengeli, dayanıklı ve verimli bir hayvancılık modeli. Selametle arkadaşlar.